Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz hayat bilgisi dersimizin konusu olan çevremizdeki bitkiler. Bundan önceki konumuz çevremizdeki hayvanlardı. Çevremizdeki hayvanları tanımıştık. Nerede beslendiklerini, nerede yaşadıklarını öğrenmiştik. Nelerle e, hayatlarını devam ettirebildiklerini öğrenmiştik. Şimdi ise çevremizdeki bitkileri gözlemliyoruz. Nasıl yaşarlar, e, nasıl besin alırlar? Bunların sorularına cevap arıyoruz sevgili çocuklar. Öncelikle bitkiler diğer canlılar gibi, yani hayvanlar, insanlar gibi büyür ve beslenirler sevgili çocuklar. Ama bitkilerin büyümesi için gerekli koşullar vardır ve beslenmesi için de suya ihtiyaçları vardır, havaya ihtiyaçları vardır, toprağa ihtiyaçları vardır sevgili çocuklar. Bunlar olmadan bitkilerimizi büyütemeyiz. Aynı zamanda bitkiler kendi içlerinde ayrılırlar sevgili çocuklar. Bunlardan bazıları süs bahçe bitkileridir. Bahçelerimizde, parklarımızda bu bitkileri kullanabiliriz. Bazıları yabani bitkilerdir. Bazıları da her yerde gördüğümüz ağaç türleridir. Bunları hep beraber inceleyeceğiz. Öncelikle bahçe bitkileri, yani süs bitkilerimizi tanıyalım sevgili çocuklar. Bunları diğer bitkilerden ayıran özellik nedir? Bahçe bitkileri insanlar tarafından dikilir veya ekilirler sevgili çocuklar. Bakımlarını da yine insanlar yaparlar. Topraklarını insanlar değiştirir, sularını insanlar verirler sevgili çocuklar. Biz büyütürüz, biz besleriz bahçe bitkilerimizi. Bahçe bitkilerimizi dediğimiz gibi bahçelerimizde ve parklarımızda yetiştirebiliriz. Aynı zamanda ektiğimiz bazı bitkileri de tüketebiliriz. Nedir bunlar? Hep beraber bakalım. Burada görmüş olduğunuz bazı bahçe bitkilerimiz var sevgili çocuklar. Bunlardan çiçekli olanlar gül, yasemin, karanfil, sümbül. Bunları bahçelerimize, parklarımıza ektiğimizde yine mutlaka bakımını yapmamız gerekir. Hem etrafa güzel koku yayarlar hem de görsellik açısından çok güzel bir görüntü sunarlar. Bunların bazılarını tüketebiliriz demiştik. Nedir bunlar? Bahçemize fesleğen ekebiliriz sevgili çocuklar. Salatalarda, yemeklerde çok fazla tükettiğimiz bir bitkidir. Aynı zamanda limon ağaçlarını, üzüm ağaçlarını, İncir ağaçlarını yine bahçelerimize dikip onlardan faydalanabiliriz besin olarak ve tabii ki bunun dışında bir sürü meyveden de yetiştirme koşulları uygunsa bahçemizde ağaç olarak dikebiliriz. Bunun dışında yerde yetişen biber ve domatesi de yine bahçemize ekebiliriz sevgili çocuklar, tohumlarını. Bunların hepsini baktığımız sürece güzelce büyütebiliriz ve tüketebiliriz. Bunlar bizim bahçe bitkilerimizdi.
Bir de bahçe bitkileri dışında yabani bitkiler vardır sevgili çocuklar. Bunları bahçe bitkilerinden ayıran en büyük özellik, bahçe bitkilerini insanlar yetiştiriyordu ama yabani bitkiler doğada kendiliğinden yetişebilir, büyüyebilir, her şartlarda ortaya çıkabilir sevgili çocuklar. Mesela papatyaları her yerde görürüz değil mi? Ee, bazı yol kenarlarında, dağlarda, birçok yerde papatyanın yetiştiğini görürüz. Ama bunları insanlar yetiştirmez veya büyütmez. Papatyalar yabani bir bitki olduğu için kendiliğinden büyüyebilirler sevgili çocuklar. Aynı zamanda kardelen çiçeği soğuğa dayanıklı bir bitkidir. Bu yüzden kışları e, kardelen çiçeği kendi kendine yetişip büyüyebilir. Bunun dışında dağlarda daha çok yetişen ısırgan otu, kekik gibi otlar da yine yabani bitkilerimizdendir. Bunun dışında çiğdem çiçeği, gelincik çiçeği de yine dağlarda yetişen yabani bitkilerimizdendir sevgili çocuklar. Yabani bitkilerin yetiştirilmesi için insanlara ihtiyaç yoktur. Kendi kendine ortaya çıkabilir, yetişebilir, büyüyebilir sevgili çocuklar. Bir de ağaçlarımız var demiştik. Tabii ki birçok meyve ağacımız var sevgili çocuklar. Bunların çoğunu da bahçemizde yetiştirebiliriz. Ama bazı ağaçların meyvesi olmaz ve bu tür ağaçlar da ülkemizde çok fazla vardır. Meyvesi olmayan ağaçlardan bazılarını da burada sıraladım. Meşe ağacı, ardıç ağacı, çam ağacı, kavak ağacı, ıhlamur ağacı, gürgen ağacı. Bu ağaçların meyveleri yoktur. Fakat biz bu ağaçlardan farklı şekillerde yine faydalanabiliriz sevgili çocuklar. Bitki olarak faydalanabiliriz, bitki çaylarını yapabiliriz. Aynı zamanda birçok farklı yerlerde e, malzeme olarak kullanabiliriz. Bu yüzden bu ağaçlar da bizler için önemlidir sevgili çocuklar. Böylece bahçe bitkilerimizi, yabani bitkilerimizi ve ağaçlarımızdan bazılarını tanımış olduk sevgili çocuklar. Bitkilerle alakalı bilmemiz gereken bir iki nokta daha var. Sevgili çocuklar, bitkilerin çoğu sonbaharda havaların soğumasıyla yapraklarını dökerler ve solarlar. Bu bir sonraki bahara hazırlık içindir aslında. Bir sonraki ilkbaharda tekrardan yeni yapraklarla yeşerirler ve çiçek açarlar. Ağaçlar da bitkiler de rengarenk bir görüntüsüyle ilkbaharda tekrardan bizleri selamlar. Ama bazı ağaçlar soğuğa dayanıklı olduğu için hiçbir mevsim yapraklarını dökmezler sevgili çocuklar. Mesela çam ağaçları soğuğa dayanıklı bir ağaç olduğu için yazında kışında her zaman yeşil kalırlar. Hatta yılbaşlarında da çam ağaçlarını bolca görürüz. Bitkiler bizler için çok önemlidir sevgili çocuklar. Onlar olmadan yaşamın devamlılığı da olmaz. Bu yüzden her zaman bitkilerimize çok iyi bakmalıyız. Ağaçlar dikmeliyiz, bitkiler yetiştirmeliyiz ve bitkilerimizi sevmeliyiz sevgili çocuklar.
Bu konumuzun da sonuna geldik. Soru ve etkinliklerimizi mutlaka yapalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.